Sevgili dostlarım, bugün on dört Mart iki bin yirmi üç Salı. Yine Kaz Dağları Akçay Dostluk Grubu olarak Kaz Dağları Hanlar mevkine beş arkadaş bir gezi düzenledik. Gezimizin ilk durağı Handere Şelalesi. Bu şelale Balıkesir Çanakkale il sınırını geçince Kalkım'a on dört kilometre falan kala bir şelale. Mini bir şelale ama gürül gürül akıyor gördüğünüz gibi. Sevgili dostlarım, gördüğünüz gibi kayaları oyarak çınar ağaçların dibinden yine Handere Şelalesi, e, burada bir çay diyeyim, çaya karışıyor. Handere Şelalesi, bir de Çanakkale yolunun altında bir köprü var. O köprüden Kaz Dağları'ndan gelen bir ne, e, derecik daha var diyelim. Onunla birleşerek burada güzel bir <laughs> çay oluşturmuş gördüğünüz gibi. Evet, e, çınar ağaçlarını görüyorsunuz. Çınar ağaçları artık baharla beraber uyanmaya başlamışlar. Güzel bir piknik yeri, e, mesire yeri diyelim. İnsanlar buraya gelip e, piknik yapıyorlar. Kafalarını dinlen, dinlendiriyorlar. Doğayla baş başa kalıyorlar. Hep söylüyorum, Kaz Dağları'nda bunun gibi onlarca menba suyu niteliğinde şelale vardır sevgili dostlarım. Akarsu, çay, dere niteliğinde. Bunun nereden geldiğini bilmiyorum ama bu suyun kış yaz aktığını biliyorum. Çünkü daha önce de ben buraya geldim. Burasının videosunu çekmiştik arkadaşlarımızla beraber. Evet, muhteşem bir yer. Yazın buraya piknik yapmak için birçok bilen insanlar geliyorlar. Evet sevgili dostlarım, bugün arkadaşlarımızla beraber geldik. Bilal dostum, Saffet misafirimiz, Mehmet ve Nazım ustamız. Sevgili dostlarım, ben İbrahim Yılmaz. Hepinize mutlu bir gün, mutlu bir ömür diliyorum. Sevgiyle kalın dostlarım. Bu çektiğim videoları İbrahim Yılmaz Doğa ve Kültür YouTube'dan, İbrahim Yılmaz Doğa ve Kültür Facebook'tan izleyebilirsiniz. Destek verirseniz sevinirim.
Evet, sevgiyle kalın dostlarım. Biz şimdi orman içinde yürüyüşümüze devam edeceğiz. Oksijen depolamaya devam edeceğiz. Kaz Dağları'ndan selam ve sevgiler.